Evet sevgili üçüncü sınıflar, bugün çıkarma işleminde verilmeyen terimleri, verilmeyen sayıları bulmakla ilgili çalışmalarımızı yine sizinle birlikte yapalım. Şimdi bize burada bir çıkarma işlemi verilmiş. Bu çıkarma işleminde bazı sayıların yerine e, geometrik şekiller koymuşlar ya da sembol olabilir, yıldız olabilir, başka boş kutu olabilir. Her ne ise onun değerini bulmak için biz tek tek sayılara şundan şu çıkarsa kaç kalır şeklinde e, düşünmemiz lazım. Buradaki sayıdan sekizi çıkarmış, dört kalmış. Peki buradaki sayıdan sekiz çıktı, dört kaldı derken biz buradaki sayıyı nasıl düşünmeliyiz? Ondan büyük düşünmeliyiz, öyle değil mi? sekiz çünkü sekiz ile dördün sekiz ile dördün toplamı ondan büyük ediyor. Hangi sayıdan sekizi çıkarırsak dört kalır? on ikiden. Bakın bunu bu şekilde de yapabiliriz. Ya da tam tersine sekiz ile dördü toplayarak on iki eder deyip yukarıya on ikiyi yazarak da tersten de gidebiliriz. Ya buradaki sayıdan bunu çıkarırsak bu kalır diye düşüneceğiz. Bu çıkarma işlemi olduğu için buradaki sayıları toplayarak yukarıya ulaşabileceğiz. on ikinin ikisini buraya yazıyoruz. iki burada. on ikiden sekiz çıktı, dört kaldı. Biz buradan şimdi onluk almış mıyız? Almışız. O zaman burayı ne düşüneceğiz? dört düşüneceğiz. dörtten kaç çıkınca dört kalır? dörtten kaç çıkınca dört kalır? Ya da dördü kaç ile toplarsam dört eder. Yani ya böyle düşüneceğiz aşağıya doğru ya da tersine doğru gideceğiz. Şimdi böyle yapmak kolayınıza geliyorsa dörtten kaç çıkınca dört kalır diye düşünüp buraya sıfırı koyabilirsiniz. Ya da dört kaç daha dört eder diye böyle gidebilirsiniz. O zaman yine sıfır koyarız buraya. altıdan üç çıktı, üç kalmış. Yani karenin değeri iki, üçgenin değeri sıfır. Bu işlemi bu şekilde yapmış olduk. sıfırdan kaç çıkınca iki kaldı? Ya da ondan kaç çıkınca iki kaldı? ondan kaç çıktı iki kaldı? sekiz. Buradan onluk aldık mı? Burayı on olarak düşündüğümüz için aldık. Burası kaç oldu? beş. beşten dört çıktı, bir kaldı. Bakın doğru gidiyoruz. Arada böyle sayılarla karşılaştığımız zaman doğru gidip gitmediğinizi anlayabilirsiniz. Şimdi üçgen olan buradaki sembolden üç çıkmış, dört kalmış. Buradaki sayıyı bulmak için ne yaparız? Kaçtan üç çıkınca dört kalır? yediden üç çıkınca dört kalır. Yani e, daire şeklindeki sembolümüzün yerine sekiz, üçgen şeklindeki sembolümüzün yerine yedi yazarız.
Toplama yaparak tersten gidelim şimdi. sekiz, dokuz daha kaç eder? on yedi. on yedinin yedisi burası. bir el bir var. Buradan bir almışız yani. Burası sıfır. iki kaç daha sıfır ya da iki kaç daha on. iki kaç daha on? sekiz daha. Yine buradan bir yüzlük almışız. dörtten bir çıktı, üç kaldı. Bakın burası bize gerçek değerini veriyor. Şimdi kare şeklindeki sembolümüzün yerine biz yediyi yazıyoruz. Daire şeklindeki sembolümüzün yerine sekizi yazıyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Ya bu şekilde terse doğru toplayarak gidiyoruz. Kafanız karışıyorsa demin yaptığımız gibi e, kaçtan kaçı çıkarırsak diye de kendinize sorabilirsiniz. Şimdi buna bakalım. Kaçtan yedi çıkınca yedi kalır? on dörtten. Öyle değil mi? Buradan bir onluk almışız. Burası iki. Burası onlukluysa buradan onluk almışızdır mutlaka. Bunu aklınıza koyun. Ee, buradan buraya onluk almışsak hemen buraya bunu yazın ki sonraki adımlarda kafanız karışmasın çocuklar. on dörtten yedi çıktı, yedi kaldı. Burada kalmış iki. ikiden sekiz çıkınca dört kalmaz. Ne yaparız? Buradan bir yüzlük almışız. Burası on iki. Evet, on iki. on ikiden sekiz çıktı, dört kaldı. Buradan bir yüzlük almışız. Hangi sayıdan üçü çıkarınca dört kalır? Hangi sayıdan üçü çıkarınca dört kalır? yediden. Öyle değil mi? yedi. Ama biz buraya yedi yazarsak bu işlemi yanlış yapmış oluruz. Çünkü bir tane buraya yüzlük vermiştik. yedinin üzerine buraya verdiğimiz yüzlüğü ekleyerek yazıyoruz buraya. Yani karenin olduğu yer sekiz olacak. Üçgenin olduğu yer dört olacak. Evet, bakın on dörtten yedi çıktı, yedi kaldı. on ikiden sekiz çıktı, dört kaldı. Burada bir yüzlüğü buraya vermiştik. Burada yedi kaldı. yediden üç çıktı, dört kaldı. Sakın buradaki yediyi karenin yerine yazılması gereken sayı gibi düşünmeyin. Çünkü buradan buraya yüzlük verdiğimiz için bu sayının değerini bulmamız gerektiği için bu yüzlüğü hiç vermemişiz gibi bunun üzerine eklememiz gerekiyor. Aynen bu şekilde. Çıkarma işleminde verilmeyen terimleri bulmanın farklı yöntemine bakalım. Toplamada verilmeyen terimleri bulduğumuz gibi Ee, verilmeyen terim ile diğerlerinin arasındaki ilişkiye bakacağız. Mesela bu sayıdan bu sayıyı çıkardığımız zaman bu kaldığına göre biz buradaki sayıyı bulabilmek için dört yüz seksen dörtten iki yüz on dokuzu çıkarırız. on dörtten dokuz çıktı, beş kaldı. yediden bir çıktı, altı kaldı. Buradan yüzlük almadık. dörtten iki çıktı, iki kaldı. Şimdi gelelim çıkarma işleminde eksilenin, eksilenin bulunmasına. Bu eksilen biliyorsunuz. Eksilen çıkarılmadan önceki halinden bu çıktı, bu kaldı. O zaman ne yapıyoruz? Eksileni bulmak için bu ikisini topluyoruz. yüz doksan üç ile yedi yüz sekizi topluyoruz. Sanki hiç çıkarma yapmamışız gibi en başa dönmüş oluyoruz. Eksileni bulmuş oluyoruz. üç, sekiz daha on bir, dokuz bir elde on, e, elde var bir, sekiz, bir de elde dokuz. dokuz yüz bir buraya gelecek. Eksilenden sekiz yüz yediyi çıkarınca altmış altı kalmış. Eksileni bulacağız yine. Ne yapıyoruz? sekiz yüz yedi ile altmış altıyı topluyoruz. Yukarıya doğru gittikçe çıkarma yapmadan önceki halini bulmaya çalışıyoruz. yedi, altı daha on üç, altı, bir de elde yedi, sekiz. Cevap sekiz yüz yetmiş üç. Buradaki çıkarma terimlerinden e, çıkanı vermemiş bu sefer bize. Biliyorsunuz bu eksilen, bu çıkan, bu da fark. Eksilenden farkı çıkardığımızda biz burayı buluruz. dokuz yüz sekizden beş yüzü çıkardığımızda sekiz aşağıya sıfır, dört kaldı. dört yüz sekiz nedir? Burasıdır. Devam edelim. Yine buradaki çıkan sayıyı bulmak için eksilenden farkı çıkarıyoruz. on altıdan dokuz çıktı, yedi kaldı. Buradan onluk almıştık. Burası on. ondan dokuz çıktı, bir kaldı. Buradan yine bir on, yüzlük almıştık. altı kaldı. altıdan iki çıktı, dört kaldı. dört yüz on yedi. Evet, son alıştırmamız da bu olsun. Yine aynı şekilde çıkanı bulmak için dokuz yüz otuz birden beş yüz on ikiyi, pardon, beş yüz on ikiyi çıkarıyoruz. on birden iki çıktı, dokuz kaldı. Burada kaldı iki. Onlu kaldık. ikiden bir çıktı, bir kaldı.
Buradan yüzlük almadık. dokuzdan beş çıktı, dört kaldı. Çıkarmada verilmeyen rakamları ve terimleri bulmak için yaptığımız çalışma umarım işinize yaramıştır. Yine de anlayamadığınız, bana sormak istediğiniz soruları yorumlarda bana sorabilirsiniz. Kolay gelsin, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.